Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada Kumsal ve Sevde, burada da benim minik prensesim Öyküsu.
Şimdi ineceğim ben.
Aşkım, oynuyor musun Öyküsu? Eğlendin mi bari?
Evet.
Arkadaşlar biz bugün Aydın Tekstil Park'a geldik.
Ama burası değişmiş.
Buraya değişmiş, buraya yeni kaydıraklar, salıncaklar. Hadi hep beraber söyleyelim. Salıncak, kaydırak, herkese lazım bir park.
Annem bebek.
Bak orada bir bank, otur da keyfine bak.
Annem de bebek.
Annem bebek mi oldu? Bana bebek diyor, gördünüz mü? Ben bebek miyim Öyküsü? Aşk olsun.
Evet.
Küstüm ben sana.
Anne şuna bakın.
Neymiş o? Ya bu çok büyük arkadaşlar. Öyküsü buna tırmanamadı.
Arkadaşlar biz az önce oradan kaydık hatta üç kere.
Evet, bunlar kaydı. Bu kayamadı. Ama birazcık büyümen lazım. Öykü şu kadarcık, şu kadar daha büyüsen tamam.
Anne bak on yüzden geçsem yaparım kumsal gibi.
Evet. Hadi gelin şimdi başka şeyler yapalım.
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Hadi. Anne ama ben hiç sallanmadım.
Hadi sallan o zaman. Sen sallan. Kocaman sallan.
Hadi ben de öyküyü sallayayım mı?
Kime el salladın Öyküsü? Kime el salladın sen?
Ee, Esra'ya.
Öyle mi? Yeni arkadaş mı yaptınız burada siz?
Evet. Sonra bu dört kişilik şeye bineriz.
Aferin size.
Sonra daha iki tane.
Öyle mi?
Evet. Sonra biz dört kişilik şeye bineriz.
Hadi ona binin şimdi. Hadi koş Sevde, gel bakalım. Atla bir, iki, üç. Hadi gel. Öykü, Kumsal.
Ama burası dört kişilik birazcık zor.
Bu ne kız böyle?
Bediran da geldi.
Hadi gel gel Bedirhan, sen de gel. Arkadaşlar burada da Bedirhan var.
Bediran buraya tek sağ.
Kay bakalım.
Hadi sallayalım mı?
Hadi. Bu ne? Yarış mı? Bu, bu ne ki? Ne işe yarıyor?
Hayır anne, masa var eskiden burada böyle.
Ee, sincaplar var böyle çok tatlı ama tilkiye de benziyor. Bunlar ne? Bedirhan sana benziyorlar. Sen de turuncusun. <laughs>
Ya bu sallanmıyor.
Arkadaşlar, kızlar buna çıkabilir misiniz?
Tek var. Ama oranın kaydırağı yok.
Evet, yok, çok değişik bir şey. Bunun ne olduğunu bilen var mı acaba?
Bundan herkes kayıyor.
Kayıyor mu ondan herkes?
Ama bundan nasıl kayacağız?
Kayılmaz ki oradan.
Teyze bak bacaklarımızı böyle yapıyoruz. Anne ben de
Ha böyle kayılıyor. Çok ilginç. Ya siz ortadan başladınız. Öykü sen ne yapıyorsun ya?
Oradan değil ortadan başlıyoruz kolay.
Evet durun, ben de buradan başlayayım. Bakalım yapabilecek miyim? Ben buradan, çocuklar oradan. Arkadaşlar sizce yapabilir miyim? Deneyeceğim. Evet çıktım. <laughs> Hiç yapabilecek gibi görünmüyorum ama gidiyorum.
Ben buraya çıkmıştım.
Hayır olmuyor. Ay! Düşüyorum, iniyorum.
Teyze taktik veriyorum.
Ben yapamadım.
Böyle. Aa, kalktım ben.
Siz yapın. Ne yapıyorsun? Nereye Öykü? Kaplumbağa mı?
Aa ben Öyle yapma oraya.
Sevde, çıktın mı?
Ben daha çıkamıyorum. Çok kolay oldu.
Anneciğim. Ya arkadaşlar bakar mısınız Öyküsü'nün bulduğu kaplumbağaya? Öyküsü, senin gibi minicikmiş bu da.
Orada da var.
Orada da mı var? Ay orada da kaplumbağa varmış. Bu kaplumbağanın adı Tospiş olsun mu?
Evet çok.
Gel bakalım abiler, abim ve ablaların ne yaptı? Bedirhan, sen ne yaptın? Bitirdin mi?
Ay teyze ben çok korkuyorum. Deniz
Bacaklarını... <laughs> Bedirhan, bu böyle mi yani? Aa, kamera. Ben kamera mıyım kız?
Annem.
Ne?
Bir tanesi benim annem.
Hangisi senin annen? Senin annen benim.
Sevde. Sevde sevde.
Senin annen benim. Hayır, senin annen benim.
Şaka yaptım.
Öyküsü.
Şaka yaptım.
Senin annen benim ya.
Tamam.
Hadi gel şu parka gidelim. O parkta neler varmış.
Evet. Arkadaşlar ben de kaydım.
Aferin sana. Gel şuradaki. Kayamadın mı? Geri mi indin? <laughs> Park. Öyküsü. Köpek. Öyküsü köpeğin üstüne bindi. Köpekle gezmeye mi gideceksin Öyküsü sen?
Yo bu kadar gir.
Köpek o.
Köpek değil.
Bak hav hav.
Ay köpek mi?
Hav hav diyor.
Allah.
Hav hav.
Arkasından bak.
Sevde sen de mi köpeğe bindin?
Evet.
Bakayım. Ya çok güzel olmuş Sevdeciğim.
Teşekkürler.
Evet. Öykü. Neredesin? Neredesin? Bekle beni. Ben de geleceğim. Öyküsü bekle beni. <laughs> Arkadaşlar Öyküsü beni beklemiyor. Kaydı ama aşk olsun Öykü ya. Kafanı mı vurdun? <gasps> Öyküsü kafasını vurdu. Ben de kayıyorum arkadaşlar.
İyi misin?
Evet. Bakayım Öykü. Kafanı mı vurdun? Bir şey olmaz.
Evet. Hadi şimdi o parktan orası, oradan kayalım.
Bedirhan yoruldun mu? Oradan mı kayalım?
Evet.
Hadi gelin ama Öykü oradan kayamıyor ki.
Kaymayın artık. Anne. Buraya sen
Öykü Su, ne yapıyorsunuz siz? Bu ne, sen uzaylı mı oldun kumsal? İnanmıyorum. Aa şimdi de Öyküsü uzaylı oldu. Aşk olsun o değil ne öyle şapşal seni.
Merhaba.
<gasps> Sevde de buradaymış.
Bakayım nasıl?
Şapşal kızlar.
Seni güzel. Teyze şapşal sen. Gel buraya.
Hayır şapşal sesiniz. Hayır hayır şapşal sesiniz. Tamam tamam tamam.
Zaten sensin.
Tamam şapşal benim ya.
Şimdi köprüden geçelim.
Aman. Hadi köprüden geçin bakalım.
Köprüden. Köprü
Bakayım.
nereye diye soruyor Öykü.
Köprü burası işte, Niloya'nın köprüsü.
Evet.
Hadi kayın bakalım.
Hayır.
Ha, bravo.
Kimlik kartı. Ay.
Kimlik lazım. Bedirhan ya ne yapıyorsun ya?
Geç.
Tamam. Kumsal geçebiliyor. G B T'ye bakıyor. Bedirhan G B T'ye bakıyor. Kimlik kartı.
Ben arabaya biniyorum. Telefon nerede?
Yalancıktan da uzatıyorlar. Öykü kimliğini çıkar çabuk cebinden. Hadi çabuk çabuk.
Kimlik Ben nasıl ineceğim?
Öyküsu oturdu arkadaşlar. Öyküsu çok yoruldu. Öyküsu.
Öykü buradan kayacak.
Aferin sana ya.
Ben geliyorum sana.
Hadi koşun bakalım.
Kumsala bakın.
Nereye? Kumsal. Oo, kumsal. Bu ne böyle? Polis nerede Öykü?
Polis benim.
Polis Bedirhan değil miydi?
Ben.
Aa, sen misin polis?
Evet polis. Gitme aracı.
Tamam.
İstanbul'a gitme aracı. Polis.
Ne yaptınız kızlar? Kumsal sen oradan nasıl ineceksin? Bedirhan düşersin Öyküsu. Öyküsu sen neye bindin şimdi?
Tam buraya basma.
Bu İstanbul arabası mı? Sen bunu binip İstanbul'a mı gideceksin?
Hayır koca arabası da.
Çocuklar da mı binecek? Beni de götürür müsün?
Ay, sen buraya sığamazsın.
Ben oraya sığamaz mıyım? Sen bensiz mi gideceksin yani?
Evet.
Ben küstüm o zaman sana. Vın arkadaşlar, Öyküsu İstanbul'a gidiyor.
Vın. <laughs> Vın. Arabamıza binerim.
Hadi arabamıza binelim.
Bindim.
Elini tutayım mı? Atla bakalım. Aferin Öykü.
Arabamız.
Araba mı bu da?
Arkadaşlar ben bebek oldum.
İnanmıyorum Sevde bebek olmuş. Sevde sen bebek misin ya?
Öykü gel önüme bin.
Ne yapıyorsun orada öyle?
<laughs> İndirsene. Gel önüme bin.
Hayır ben ben bindireyim seni.
Anne bak. Abi uçuyor Bedirhan.
Olmaz mı?
Anne şeyleri ben iki saattir burada anlıyordum. Oo Bedirhan Evet.
Öyle mi?
Aa
Öyküsu bence bu işte bir yanlışlık var. Senin oraya binmen lazım. Kumsal'ın oraya binmesi lazım. Sen ne yapıyorsun öyle?
Arkadaşlar Bedirhan'a bakın.
Bana ne mi? Bedirhan sen ne yapıyorsun öyle? Aa bak bu da çok mantıklıymış aslında.
Bilmiyoruz.
Bu da böyle güzel oldu.
Biz arkadaşlar koşuyoruz.
Evet çok güzelmiş. Acaba ben de mi bilsem?
Ben anneyim. Bu benim kızım, ben anneyim.
Sen sen anne mi oldun Öykü? Kumsal da bebek oldu o zaman.
Hayır. O yaşında bebek değil artık.
<laughs>
Peki. Ben on beş yaşındayım.
Sen on beş yaşında mısın Öyküsu?
Evet.
Bence sen daha dört yaşındasın Öyküsu. on beş olmadın.
Hayır oyunda.
Bedirhan o Sevde'ye değer ama ne yapıyorsun?
Peki Öykü senin boyun gösteriyor mu ki on beş yaşını?
Öyküsu başka ne yapalım?
Evet.
Neye binmediniz siz arkadaşlar Öyküsu yorulduğu için?
Ben o büyük kaydırağa binmek istiyorum.
Büyük kaydırağı mı?
Ben de.
Ama çok büyük.
Ben.
Nasıl çekeceğim ben sizi orada? Çekemem ki.
Videoyu sen.
O zaman şöyle yapalım. Siz tırmanın.
Sen orada bekle, biz kayalım.
Siz kayın. Biz de Öyküsüyle sizi bekleyelim.
Ama ama çok çok fazla.
Çok mu kaydılar? Bir kere daha kayabilirler bence.
Sadece bir kere.
Sonra videoya veda edelim arkadaşlara. Bizi izlemeyi unutmayın.